Erdek'in kurtuluş yıl dönümü olan 18 Eylül görkemli bir törenle kutlandı. Törene Erdek Kaymakamı İsmail Kaygısız, Belediye Başkanı Hüseyin Aysan, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, AK Parti Milletvekili Cemal Öztaylan, CHP Milletvekili Haluk Ahmet Gümüş, Ayşe Nedret Akova, Namık Avutça, Garnizon Komutanı Kurmay Kıdemli Albay Serhat Bağlarlıoğlu, Cumhuriyet Savcısı Erhan Çabuk ve kalabalık bir vatandaş katıldı.
Geçilecek onlara da var.
Törende mehter takımı temsili kurtarma oyunları oynadı.
سيدنا وسندنا عليك حبيب الله.
Dualar eşliğinde kurban kesildi.
Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nasrun minallahi ve fethun karib.
Kemal Kılıçdaroğlu ise törenleri protokolden izledi.
Hiçbir güç düşünülemez demiştir Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Arzumuz ve amacımız çok uzun yıllardan bu yana barış ve kardeşliğin, dostluğun havasını soluyan insanlarımıza hizmet edebilmektir. Kardeşlik ve dayanışma duyguları içerisinde kalkınan, gelişen, güzelleşen Erdek'imizde barış içerisinde yaşamak istiyoruz.
Bu sırada vatandaşın yoğun ilgisiyle karşılaşan Kılıçdaroğlu halkı selamlayarak el sıkıştı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığında dedelerimizin, babalarımızın kanları var. Özgürlük ve bağımsızlık bizim için çok önemlidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir demiştir. Savaşı bitirdiler, bağımsızlığı kazandılar ama şunu söylediler. Savaş zorunlu olmadıkça bir cinayettir dediler. O nedenle hep beraber savaşa hayır diyeceğiz. Aramızda belediye başkan adayımız var. Başkan neredesin? Şöyle bir öne çık bakalım. O sizin çocuğunuz. Bu toprakların evladı. Size hizmet edecek. Onun azmi ve kararlılığı aynen bende de var. Aynı azim, aynı kararlılıkta yola devam edeceğiz. Yılmayacağız. Yedi düvele karşı mücadele edip al bayrağı göklere onurla çektiysek burada da yerelde iktidarı aynı onur, aynı kararlılıkta alacağız. Buna yürekten inanıyorum. Hepinize en içten selamlar, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Teşekkür ediyoruz Genel Başkanımıza. Teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşu, Erdek'in düşman işgalinden kurtuluşu kutlu olsun.